Tamam adam döv döv döv. Döv. Çekil önümden.
Evet herkese merhaba bakın.
Beni yiyin lan. Evet herkese merhaba bakın. Abi bugün yine bir mini game oynuyoruz. Yanımda patates var. Ne yapıyoruz abi? Adamla mı kapışacağım ben? Ola evet. Adamla kapışıyormuş. Neydi bu? One in Chamber galiba. Yine hivemc.eu'dan oynuyoruz. Ha, adamlar tek attı.
Evet, tek atıyor.
Ha doğdum yine ama.
Evet, izliyorsun. İzle beni. Beni izle.
Abi izleyici değilim, oynuyorum.
Hadi ya.
Evet.
Süper o zaman. Oh.
Deathmatch mi bu? İlginç geldi.
Aynen. Süper.
Aa! Allah belanı versin.
Abi bir ok var ya.
Dövdüm adam, dövdüm. Ha puan verdi. Aa bir tane okumuz oldu. Ok tek atıyor, çok iyi. Boom! Headshot. Bitch. Adam öldürünce şey veriyor, ok veriyor.
Süper abi. Adam öldürünce ok veriyor.
Bu çok... Aa ne benim.
Allah. Ay pardon.
Abi <laughs> niye? Ne bu ihanet? Arkanda doğdum abi. Al al abi.
İyi vur istiyorsan.
<laughs> Duvarın içine girdi zaten. Vuramadım zaten.
<laughs>
<laughs> Geri geri tamam. Vurma be.
Tamam tamam.
Dövdün.
Tamam.
Şey var. Redstone ne acaba? Canımız mı o da?
Uf. Ha?
Can sayımız mı Redstone acaba?
Aa, değil değil. Normal canımız canımız.
Ha yani şey doğup öl abi ok yedim kafama.
Aa!
Aa, aynen abi, Redstone can sayımız. 5 canımız var. Oha çok eğlenceli. Ha bu şey değil mi Engine Chamber?
Abi acayip güzel.
Black Ops 2'deki mod lan bu. Eline şey veriyor, bir tane tabanca veriyor tek mermili.
Bilmem acaba. Uf. Abi bir vurdum adama, ikisi öldü.
Boom. Hadi be. Oo dur dur, ok geldi iki tane. Oo arkadan vurdu bir tane adam. Çok eğlenceli lan bu. Oha, çok güzel. Abi çok eğlenceli. Oha yerden ok toplanmıyor. Ha.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Şu an ben kaç 6 kişi öldürmüşüm.
Oha abi. Nerede yazıyor?
Sağda. Kills.
Nerede ya ki?
Sağda abi.
Sağda. Ha. Ben de 4 kişi öldürmüşüm lan. Nasıl öldürmüşüm ben 4 kişi? Yanlışlıkla öldüm.
Ay öldüm.
2 canım kaldı benim. Senin redstone kaç tane kaldı?
2.
Abi yine ok yedim. Tamam. Tek canım kaldı benim.
Aa 3 oldu.
Aa nasıl can aldın redstone?
Abi Pressure Plate vardı, bastım can oldu galiba.
Ana. Çok iyi lan.
Adam.
Oğlum çok beğendim. Abi gerizekalı adam aşağı atladı. Bari bir tane vursaydım da.
Abi sen neredesin? Beraber dolaşalım.
Allah ben de aşağı atladım abi. Sonsuza doğru gidiyorum şu an.
<laughs> Öldün mü?
Hakkın rahmetine kavuştum. Bakayım öldüm mü? Evet öldüm. Şu an spam. İzliyorum. Neredesin? Neredesin? Neredesin adam? Neredesin ya la?
Ben buradayım.
Bayağı açıklayıcı oldu bu.
<laughs>
Bayağı teşekkür ederim.
Abi adamı kovalayınca. Beni bul, benim adamı.
Tamam.
Gravel.
Karar ver.
Gravel.
Dur bakayım, arıyorum seni.
Benim canım 3.
3 mü? Yuh.
Ben ölmem.
OP shit.
Allah.
Neredesin ya? Bir tarif ver. Yol tarifi ver bir şey.
Allah bismillah.
Şey var ya hani o zıplamalı yerler. Oraya gelsene.
Of beni vurdu. Neresi?
Hani şey var. Basamak gibi yerler var. Altı aşağısı uçurum.
Dur bir dakika, gidiyorum oraya.
Ninja Turtle var şu an yanımda.
Gördüm. Gördüm.
Geliyor musun oraya? Dur geliyorum.
Burası mı bak?
Dur geliyorum, bekle orası mı? Bekle.
Bu bizim ikinci roundumuz.
Evet. Gel gel, el sıkışalım gel.
Çok iyi oldu. Şimdi bir atıyormuş bizi premium.
Gel. Gel. El sıkışalım gel.
Nasıl el sıkışacağız?
Ne bileyim, el sıkış işte.
Gel zenci selam o zaman.
Nasıl oluyor?
Böyle elini tutacağım senin.
Ha, yumruk atacağız.
Omzuna böyle vuracağım.
<laughs> Ha, aynen gel. Ya bir sağdan bir soldan omuz atalım gel. Gel.
Bu ne?
Gel şimdi. Ya bir git, Allah Allah, içimize karışıyor.
Bak.
Gel kenara.
Ama millet bana tecavüz ediyor. Bırakın beni.
<laughs> Abi herkes geliyor, kaç abi kaç.
Ama millet benim peşimden geliyor.
Abi ne abi? Ya bir git Allah Allah. Abi ne bileyim nerede tanısınlar.
Tanıdık mı lan acaba? Heh. Oo, map'e bak.
Oo, Cube World haritası. İşte Cube World haritası bu. Çok güzel abi. Dur şimdi bir dakika neyiz?
Aa, süper.
Ha, 4 saniye içinde başlıyor. Alttaki level'ımızla zaman.
Aa Orkun. Sen, arkandayım abi.
Tamam.
Ben de gel.
Tamam dur dur dur. Kötü adam var arkanda.
Of. Of.
Dav okla indirdim. Güzel. Allah. Bir de beni indirdi.
Kız öldürdü lan seni.
Abi kız. 170 saniye diyor. 5 canım var benim.
Zaten intikamını aldım.
Galiba adam öldürünce bir de can veriyor.
Öldü.
Allah Allah kaçırdım. Abi ben korkuyorum. Allah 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 Allah. Vuruyordu beni pis adam. Gel buraya gel. Döveceğim seni.
Ay,
Gel. Neredesin kız? Allah! Kötü adamlar var.
çok fena kaydılar.
Kötü adamlar. Ha gel ben de seni döveyim.
Yiyorlar.
Neredesin ya? Abi aim'im çok kötü. Ciddi anlamda aim'im kötü yani.
Aa aşağıdan düşünce ölmüyorsun.
Aşağıdan düşünce.
Ölmüyorsun.
Ben abi şurada saklandım. Pustum.
Bu ne ya?
Gölge karanlık bir yerde.
Of.
Karanlık yerdeyim. Üstad.
Abi vur adamları öldür.
Allah vuramadım. Bir tane okum var zaten ya. Çok fazla bir seçenek yok. Şşş. Ben burada kanım odon. Benim sağ tarafta niye ismim yazmıyor acaba? Ben mi görmüyorum?
Abi uzağa vuramıyor muyum? Nedir ya? Gitmiyor. Öyle yapışıyor. Ne oldu lan?
Hayda.
Ha ben takıldım.
Biri yandı abi.
Yandım. Ha ben burada niye takıldım?
Bilmiyorum ama kafan sıkışmıştır ya. Oluyor öyle.
Bir şey oldu.
Ha burada fakir adam var.
Kesin çarpıldım bak.
Allah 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 Allah. Hello. Kaç, kaç, kaç.
Abi düzelmiyor. Benim ölmem lazım. Gelin beni bulun.
Ya neredesin abi?
Öldüm mü ben? Ne oldu? Gel öldür beni ya.
Hallendin sen. Neredesin?
Bir yerdeyim böyle.
Sağ ol. <laughs> Teşekkür ederim. Dünyanın en açıklayıcı şeyini yaptın az önce.
Abi biriyle kapışırken konuşalım.
Oo, iki tane adam dövdüm. Oo, üçüncü mü yoksa? Quadra Rampage. Oh be abi, Vendetta maskeli adamı öldüm ya. Ona yanıyorum.
Allah.
Allah gel buraya.
Abi ikinciyken sonuncu olmak.
Oo, dövdüm adamı. Lol. Abim ismim yazmıyor zaten.
Arkandayım abi. Arkandayım.
Ha yazıyormuş. 3 kilim var. Kilim yokmuş az önce ondan ya.
Arkandayım.
Arkamda.
No.
Tamam adam döv döv döv.
<laughs>
Döv. Çekil önümden. Abi. Abi.
Abi çok salak şey öldüm ya.
Abi ben de öldüm. Abi önüme geçtin. Tam ok atacaktım adama, önüme geçtin. Şov yaptın abi.
Abi ben onu feda edecektim.
Ben görüyorum seni. Dur. Önünde adam var abi. Vendetta maskeli adam.
Abi
Gel abi dövelim şu adamı. Sinir oldum.
benim okum niye gitmiyor?
Tamam abi dövdün adamı işte. Güzel. Go go go. Go abi şu Gangnam tipli adamı dövelim.
Bilo.
Tamam abi şu Vendetta maskeliyi gördüm ben. Ok sallayacağım.
Hayır.
Yok Allah yiyordum valla.
Seni öldüremez.
Tamam. Gel gel go go.
Okuma geçtim.
Gel gel go go dövelim şunu.
Abi arkanda adam var. Arkanda.
Dövelim şunu. Dövelim dövelim. Go go. Oo. Arkamda adam var. Allah öldüm. Hayatıma kastetti. Pis şerefsiz. Bir tane canım kaldı benim ya. Ben abi saklanayım açık. 4 kilim var. Oh adamın 10 kili var.
Abi neden? Abi öldüm.
Abi Vendetta maskeli adamın 10 kili var.
Beni oyundan attı.
Niye oyundan attı abi?
Ay oyundan attı diyeyim yani. Hani izleyiciyim.
E abi ölünce öyle oluyor genelde.
Seni izleyeyim. Neredesin?
Gel buraya pis pis adam. Pis pis Teenage Mutant Ninja Turtle. Aa ben de öldüm.
Aa, kim kazandı?
Aa abi Vendetta maskeli adam kazandı ya.
Hadi ya, istemiyordum onu.
Tamam o zaman bu partı burada bitirelim. Gelen videolar 2 round halinde gelecek. Yani buna girmesi Hide and Seek'e girmesinden daha rahat. Gelmesini istiyorsanız likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.